Selamun aleyküm. Kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Sabah uyanıyorsun ama içinden hiçbir şey gelmiyor. Aynada baktığın kişi sanki başka biri. Kendine ben kim olduğumu unuttum diyorsun. Sonra susuyorsun. Çünkü bu cümle bile seni korkutuyor. İbn Sina 1000 yıl önce yaşadı. Ama sanki bugün yanında oturuyor, sana bakıyor ve diyor ki sen kendini küçük gördüğün için kayboluyorsun. Küçüklük bir hastalık ama kimse bunu hastalık olarak görmüyor. Herkes normal sanıyor. Mütevazi ol diyorlar. Kendini beğenme diyorlar. Sonra sen de inanıyorsun, küçülüyorsun, kayboluyorsun. İbn Sina'nın gizli sırrı bu değildi. O, Allah'ın sana verdiği aklın büyüklüğünü görmüştü. Ruhunun genişliğini hissetmişti ve şunu anlamıştı. Kendini küçük görmek Allah'a karşı saygısızlıktır. Çünkü O seni küçük yaratmadı ama sen kendine inanmıyorsun. Her gün biraz daha küçülüyorsun. Benden olmaz diyorsun. Ben neyim ki diyorsun. Kim dinler beni diyorsun. İbn Sina da bu soruları sormuştu 10 yaşındayken. Sonra bir gün fark etmişti, bu sorular yanlış. Çünkü soracağı asıl soru şuydu. Allah beni niye yarattı ve cevabını bulmuştu. Seni büyük bir amaç için yarattı. Seni güçlü bir ruhla donattı. Seni benzersiz bir akılla besledi. Ama sen bunların hepsini reddediyorsun. Hayır, ben küçüğüm diyorsun. Neden? Çünkü büyük olmak korkutuyor. Sorumluluk getiriyor. Değişmeyi gerektiriyor. Konuşmayı, çıkmayı, görünmeyi gerektiriyor. Küçük kalmak daha kolay. Köşede durmak daha güvenli. Sessiz kalmak daha rahat. Ama İbn Sina şunu söylüyor. Sen rahatlık için yaratılmadın, sen büyüklük için yaratıldın. Bu büyüklük kibir değil. Bu büyüklük Allah'ın sana verdiği emaneti taşımak. Bu büyüklük onun sende yarattığı potansiyeli ortaya çıkarmak. Sen şu anda hangi köşede gizleniyorsun? Hangi benden olmaz cümlesiyle kendini susturuyorsun? Hangi korkuyla küçülmeye devam ediyorsun? İbn Sina'nın hikayesi bu sorularla başladı. Seninkisi de aynı sorularla başlayabilir. Peki ya sen? En son ne zaman kendi sesini dinledin? Başkalarının sesi değil de. Sen 10 yaşındayken neyi merak ediyordun? Oyuncakları mı, sokaktaki kedileri mi? İbn Sina 10 yaşındayken ölümü merak ediyordu. Ruhun nereye gittiğini, Allah'ın nasıl her şeyi bildiğini, insanın neden hasta olduğunu. Çevresindekiler, çocuksun bunları düşünme diyordu. O da inanıyordu, küçük olduğuna inanıyordu. Ama sorular durmuyordu. Sen de böyle değil misin? İçinden büyük sorular geliyor. Büyük düşünceler, büyük hayaller. Sonra bir ses, sen kimsin ki diyor. O ses senin mi, başkalarının mı artık fark etmiyorsun.
İbn Sina'nın babası farklıydı. Oğlunun sorularını dinliyordu. Bu çocuk farklı diyordu. Ama farklı kelimesi korkutmuyordu onu. Sevinçle karışık bir tuhaflık vardı sesinde. Bazen böyle insanlar buluyoruz. Seni küçümsemiyorlar. Sorularını ciddiye alıyorlar. Sen büyük düşünüyorsun diyorlar ve bu güzel. Ama çoğu zaman tek başınasın. Sorularınla, hayallerinle, o içindeki büyük sesle tek başınasın. İbn Sina 12 yaşında Kur'an'ı ezberlemişti. 13 yaşında fıkıh öğreniyordu. 14 yaşında tıp okuyordu. Çevresindekiler şaşırıyordu. Bu çocuk nasıl bu kadar çabuk öğreniyor? O da şaşırıyordu. Ama farklı bir şeye, ben neden bu kadar geç başladım? Çünkü artık anlamıştı. Allah ona büyük bir akıl vermişti, büyük bir kalp vermişti. Büyük sorular sorabilecek büyük bir ruh vermişti. Ve bu armağanları küçük görmek Allah'a saygısızlık olurdu. Sen kaç yaşında fark ettin? Fark ettin mi? Yoksa hala ben neyim ki diyerek o armağanları reddediyor musun? Her sabah aynada gördüğün kişi aslında kim? Başkalarının tarif ettiği küçük biri mi? Yoksa Allah'ın büyük bir amaçla yarattığı, büyük potansiyellerle donattığı biri mi? İbn Sina 15 yaşında bir sultana doktorluk yapıyordu. Çünkü artık küçük olduğuna inanmıyordu. Sorularının büyük olduğuna, aklının keskin olduğuna, ruhunun geniş olduğuna inanıyordu. Ve sen neye inanıyorsun? Bugün kimseye söylemeden sadece kendin için bir cümle yaz defterine. Ben artık kendimi küçük görmeyeceğim çünkü. Gerisini elin bilir. Sen hiç kendi sesini duyduğun halde sustuğun oldu mu? İçinden bu doğru değil diye bağırdığın halde tamam dedin mi? Bu küçüklük hastalığının ilk belirtisi. İbn Sina 16 yaşındayken bir gün fark etti. Etrafındaki yaşlı hocalar yanlış şeyler söylüyordu. Kitaplarda yanlış bilgiler vardı. Herkesin doğru sandığı şeyler aslında yanlıştı. Ama o genç, onlar yaşlı. O tecrübesiz, onlar bilgili. Nasıl karşı çıkabilir? İşte küçüklük hastalığı böyle başlar. Ben kimim ki karşı çıkayım dersin. Belki de yanılıyorumdur dersin, onlar daha bilir dersin. Sonra o ses içinde büyür. O ben kimim ki sesi. Her düşünceni sorgulamaya başlar. Her fikrini küçümser. Her cesaretin kırılır. İbn Sina da böyle hissediyordu. Ta ki bir gün hasta bir adam getirene kadar. Yaşlı hocalar teşhis koyamıyordu. Saatlerce tartışıyorlardı. Hastalık kötüleşiyordu. Adam ölüyordu. İbn Sina biliyordu neyin yanlış olduğunu, biliyordu ne yapılması gerektiğini ama konuşmuyordu. Çünkü ben çocuğum diyordu. O gece uyuyamadı. Bir insan öldü ve ben biliyordum diyordu kendi kendine. Ama korktum, küçük olduğumu düşündüm, sesimi çıkarmadım. İşte o gece anladı, küçüklük hastalığı sadece seni öldürmüyor, etrafındakileri de öldürüyor. Sen de böyle değil misin? Biliyorsun ama konuşmuyorsun. Görüyorsun ama söylemiyorsun. İçinde doğru var ama paylaşmıyorsun.
Neden? Ben kimim ki diyorsun. Ama asıl soru şu, sen kimsin ki susuyorsun? Allah sana akıl verdi konuşasın diye, kalp verdi hissedesin diye, ruh verdi doğruyu savunasın diye. Sen bu armağanları kullanmayınca onlar çürüyor. Sen küçülünce etrafındakiler de küçülüyor. Sen sukunca yanlışlar büyüyor. İbn Sina ertesi gün konuşmaya başladı. Ben şunu düşünüyorum dedi. Belki yanılıyorum ama dedi ve yanılmıyordu. Çünkü Allah ona doğruyu gösteriyordu. Ama o, bu doğruyu paylaşmaktan korkuyordu. Artık korkmuyordu. Sen hangi doğruyu saklıyorsun? Hangi düşünceni ben çocuğum diyerek gömüyorsun? Hangi cesaretin ben kimim ki diyerek öldürüyorsun? Bugün kendine şunu sor. Ben susarsam kim konuşacak? Sen ne için yaşadığını biliyor musun? Sabah uyanınca ilk düşüncen ne? Bugün ne yapacağım mı? Yoksa bugün kim olacağım mı? İbn Sina 17 yaşındayken kendine sormuştu bu soruyu ve cevabı bulmuştu. Ben insanlığa hizmet etmek için yaratıldım, bilgimi paylaşmak için, hastalıkları iyileştirmek için, doğruyu öğretmek için. Büyük sözler, büyük hedefler, büyük sorumluluklar. Ama o büyük olduğuna inanıyordu artık. Sen neye inanıyorsun? Ben küçük bir insanım, büyük işler yapamam mı diyorsun? Yoksa Allah beni büyük bir amaç için yarattı mı diyorsun? Çünkü bu iki inanç, iki farklı hayat yaratır. İbn Sina büyük amacını bulduğunda her şey değişmişti. Artık sadece kitap okumuyor, kitap yazıyordu. Sadece öğrenmiyor, öğretiyordu. Sadece düşünmüyor, uyguluyordu. Çevresindekiler, bu genç kendini ne sanıyor diyordu. O da şunu sanıyordu. Ben Allah'ın emanetçisiyim. Bana verdiği bilgiyi saklamaya hakkım yok. Bana verdiği yeteneği gizlemeye hakkım yok. Bana verdiği aklı küçümsemeye hakkım yok. Bu kibir miydi? Hayır, bu sorumluluktu. Kibir şudur, ben herkesten üstünüm. Sorumluluk şudur, ben Allah'ın bana verdiği emaneti taşımalıyım. Sen hangi durumdasın? Kibirli misin yoksa sorumlu mu? Aslında çoğumuz ikisinden de kaçıyoruz. Kibirden korkuyoruz, sorumluluğu da üstlenmiyoruz, ortada kalıyoruz. Ne büyük, ne küçük, ne cesur, ne korkak, ne parlak, ne sönük. Grima İbn Sina griye tahammül edemiyordu. Ya büyük ol ya hiç olma diyordu. Ya yaşa ya ölmeye razı ol. Ama ortada kalma. Orta yol güvenli görünür. Ama aslında en tehlikeli yer orası. Çünkü orada ne büyüyorsun ne de küçülüyorsun. Sadece kayboluyorsun. Allah seni büyük bir amaç için yarattı. Bu amaç belki herkesi iyileştirmek değil, belki sadece bir kişiye dokunmak, belki sadece bir kitap yazmak, belki sadece bir çocuğu büyütmek. Ama büyük. Çünkü Allah'tan gelen her amaç büyüktür. Sen henüz amacını bulamadın mı? Yoksa bulduğun halde benden olmaz diyerek kaçıyor musun? İbn Sina'nın amacı netti, insanlığa hizmet. Senin amacın ne? En son ne zaman kendine sordun, ben niye varım?
Sen hiç yalnız hissettin mi? Sadece fiziken değil, ruhça yalnız. Sanki kimse seni görmüyor, kimse seni duymuyor, kimse seni anlamıyor. Belki de seni en çok yoran şey, görmezden gelinmekti. İbn Sina 20 yaşındayken bu yalnızlığı yaşamıştı. Çevresindeki herkes onu deli genç diye görüyordu. Kitapları yanlış, fikirleri saçma, hayalleri büyük sanıyorlardı. Kimse onu ciddiye almıyordu. O büyük düşünüyordu, onlar küçük düşünüyordu. O geleceği görüyordu, onlar geçmişe bakıyordu. O değişim istiyordu, onlar aynı kalmak istiyordu ve o yalnız kalıyordu. Sen de böyle değil misin? İçinde büyük şeyler var ama kimse görmüyor. Söylüyorsun ama kimse dinlemiyor. Hayal kuruyorsun ama kimse inanmıyor. Sonra ne yapıyorsun? Küçülüyorsun. Belki de yanılıyorum diyorsun. Belki de gerçekten saçmalıyorum diyorsun. Belki de onlar haklı diyorsun. İşte kalbin orada çatlıyor. İbn Sina da böyle düşünmüştü. Bir gece yatağında yatıyor, tavana bakıyordu. Belki de ben farklı olmaya çalışıyorum diyordu. Belki de normal olmaya çalışmalıyım. O gece karar vermişti. Artık büyük düşünmeyecekti. Artık farklı olmayacaktı. Artık herkes gibi olacaktı. Ama yapamadı. Çünkü Allah onu farklı yaratmıştı. Büyük düşünsün diye, farklı olsun diye. O farklılığından kaçtığında kendisinden kaçıyordu. Büyüklüğünden utandığında Allah'ın armağanından utanıyordu. Ve bu daha büyük bir günah olurdu. Sen de kaçmaya çalıştın mı? Kendini normal göstermeye çalıştın mı? O büyük düşünceleri, o farklı fikirleri, o cesur hayalleri sakladın mı? Saklamak seni öldürüyor. Çünkü o düşünceler, o fikirler, o hayaller senin özün. Onları sakladığında kendini saklıyorsun. İbn Sina şunu anlamıştı. Ben yalnız olmayı seçebilirim ya da yalan olmayı seçebilirim ama ikisini birden seçemem. Yalnızlık geçici ama yalan kalıcı. O yalnız olmayı seçti, büyük olmayı seçti, kendisi olmayı seçti. Ve bir gün gördü ki o büyük düşünceleri paylaşan başka insanlar da varmış, o farklı fikirleri anlayan başka kalpler de varmış. Ama onları bulabilmesi için önce kendisi olması gerekiyormuş. Sen kimsin? Gerçekten kimsin? Başkalarının seni görmeye alıştığı kişi mi? Yoksa Allah'ın seni yaratırken hayal ettiği kişi mi? Bugün bir kez olsun, gerçek seninle baş başa kal. Cesaret nasıl bulunur biliyor musun? Korkmayarak değil, korkuya rağmen hareket ederek. İbn Sina 22 yaşındayken en büyük korkusuyla yüzleşmişti. Yazmak istiyordu. Kendi kitabını yazmak istiyordu ama korku vardı.
Ya yanılırsam, ya insanlar güler, ya hocalarım kızar, ya rezil olurum. Bu sorular kafasında dönüp duruyordu. Geceleri uyutmuyordu, gündüzleri rahat bırakmıyordu. Sen de böyle değil misin? Bir şey yapmak istiyorsun ama korkuyorsun. Hayal ediyorsun ama harekete geçemiyorsun. Planlıyorsun ama başlamıyorsun. Korku normal ama korkuya teslim olmak normal değil. İbn Sina bir gün anlamıştı. Ben korkmaktan korkmuyorum. Ben korkuda kalmaktan korkuyorum. Fark var. Korkmak o anın hissi. Korkuda kalmak hayat tarzı. O korkmayı seçti ama korkuda kalmayı reddetti. İlk kitabını yazmaya başladı. Elinde değil titremiyordu. Kalbi hızlı atıyordu ama yazıyordu. Her sayfa bir cesaret, her cümle bir adım, her kelime bir zafer. Çünkü o artık anlamıştı. Cesaret korkmamak değil, cesaret korkuya rağmen ilerlemek. Sen hangi korkularınla yaşıyorsun? Hangi ya olmazsa soruları seni durduruyor? Hangi ya derlerse endişeleri seni susturuyor? Bu sorular hiç bitmiyor. Bir cevap buluyorsun, iki yeni soru geliyor, bir korku yeniyorsun, üç yeni korku doğuyor. Oyun bu. Ama oyunun kuralı şu, korku büyüdükçe sen de büyümek zorundasın. İbn Sina'nın ilk kitabı hataların doluydu. Eksiklikleri vardı, yanlışları vardı ama vardı, mükemmel değildi. Ama gerçekti. Ve gerçek, hayali mükemmelden her zaman daha değerli. Sen ne bekliyorsun? Mükemmel olmayı mı, hazır olmayı mı, korkunun geçmesini mi? Bunlar hiç olmayacak. Mükemmel olmayacaksın, hazır olmayacaksın, korku geçmeyecek. Ama ilerleyebilirsin, başlayabilirsin, yapabilirsin. İbn Sina şunu söylüyordu: Allah'tan kork, insanlardan korkma. Günahtan kork, hatadan korkma. Durduran korkudan kork, ileriten korkudan korkma. Hangi korku seni durduruyor, hangi korku seni ilerletiyor? İkisini ayır. Biri düşman, biri dost. Bu gece yatmadan önce kendine şunu sor. Yarın hangi korkuma rağmen ne yapacağım? Büyük olmaya karar verdiğinde büyük düşmanlar çıkar karşına. Bu doğal. İbn Sina 25 yaşındayken anlamıştı bunu. İlk kitabı yayınlandığında sadece alkış gelmemişti, saldırı da gelmişti. Bu genç kendini ne sanıyor? Bizim bildiğimiz her şeyi yanlış mı sayıyor? Asırlardır öğretilen şeylere karşı mı çıkıyor? Evet, çıkıyordu. Çünkü doğru olanı bulmuştu. Ve doğru olan eskiden beri yapılan şey değildi. Sen hiç doğruyu söylediğin için saldırıya uğradın mı? Farklı düşündüğün için dışlandın mı? Büyük hayal kurduğun için küçümsendin mü? Bu normal, hatta gerekli. Çünkü büyük olmak başkalarının küçüklüğünü gözler önüne serer. Sen cesur olunca onların korkusu belli olur. Sen değişince onların değişmeme inatları ortaya çıkar. Bu onları rahatsız eder.
İbn Sina'ya saldıranlar kimlerdi? Eski bilgiye takılıp kalmış insanlar, değişimden korkan insanlar, yeniliğe tahammül edemeyen insanlar, yani küçük insanlar. Ama İbn Sina artık küçük değildi. Bu saldırılar onu küçültmüyordu. Tersine büyüklüğünü kanıtlıyordu. Eğer kimse karşı çıkmıyorsa demek ki yeterince büyük düşünmüyorum diyordu. Sen nasıl bakıyorsun eleştirilere? Kırılıyor musun, küçülüyor musun? Yoksa demek ki doğru yoldayım mı diyorsun? Çünkü eleştiri iki çeşit. Biri büyütür, biri küçültür. Biri yapıcı, biri yıkıcı. Biri sevgiden gelir, biri korkudan gelir. İbn Sina ikisini ayırmıştı. Yapıcı eleştiriyi dinliyor, yıkıcı eleştiriyi görmezden geliyordu. Beni büyütmeye çalışan sesler değerli, beni küçültmeye çalışan sesler değersiz diyordu. Ama en büyük düşman dıştaki sesler değildi. En büyük düşman içteki sesti, o belki de yanılıyorsun sesi, o belki de onlar haklı sesi, o belki de sen abartıyorsun sesi. Bu ses hiç susmuyordu. Her başarıdan sonra geliyor, şans eseri oldu diyordu. Her alkıştan sonra geliyor, aldatıyorsun insanları diyordu. İbn Sina bu sesle savaşmayı öğrenmişti. Ben Allah'ın armağanlarını taşıyorum diyordu. Bu armağanları küçümsemek günah, bu yetenekleri saklamak haram, bu bilgiyi paylaşmamak israf. Sen hangi sesle savaşıyorsun? Dıştaki düşmanlarla mı, içteki düşmanla mı? İkisiyle de savaşman gerekiyor. Ama önce içeridekini yen çünkü içindeki düşman seni yenerse dışındakiler zaten kazanmış olur. Bugün kendine şunu sor. Beni en çok küçülten ses hangisi? Güç nedir? Biliyor musun? Başkalarını kontrol etmek değil, kendini kontrol etmek. İbn Sina 30 yaşına geldiğinde anlamıştı bunu. Etrafında artık onu dinleyen insanlar vardı. Sözüne değer verenler vardı. Fikrini soranlar vardı. Güçlüydü. Ama gerçek gücü başka bir şeyde bulmuştu. Her sabah uyanıp bugün kim olacağım diye sorabiliyordu. Her akşam yatıp bugün kim oldum diye değerlendirebiliyordu. Kendini seçebiliyordu. Sen kaç kez kendini seçtin? Kaç kez bugün büyük biri olacağım dedin? Kaç kez bugün küçüklüğü bırakacağım dedin? Çoğumuz kendimizi seçmiyoruz. Başkaları seçiyor bizim için. Sen böylesin diyorlar, biz de öyle oluyoruz. Sen şunu yapamazsın diyorlar, biz de yapamıyoruz. Bu güçsüzlük, en büyük güçsüzlük. İbn Sina'nın gücü kitaplarında değildi, bilgisinde değildi, şöhretinde değildi. Gücü şuradaydı. Her gün kendini yeniden yaratabiliyordu. Dün küçük düşündüyse bugün büyük düşünebiliyordu. Dün korktuysa bugün cesur olabiliyordu. Dün şüphe ettiyse bugün inanabiliyordu.
Bu gerçek güç. Sen dünden dolayı bugünü mahkum ediyor musun? Ben zaten böyleyim diye bugünü öldürüyor musun? Değişemem diye geleceği kapatıyor musun? Bu güçsüzlük, kendini değiştiremiyorsan hiçbir şeyi değiştiremezsin. İbn Sina şunu söylüyordu: İnsan her gün yeniden doğar. Eğer bu doğuşu kaçırırsa ölü yaşar. Sen kaç gündür ölü yaşıyorsun? Kaç gündür aynı küçüklükle uyanıyorsun? Kaç gündür aynı korkularla yatıyorsun? Bugün yeniden doğabilirsin. Nasıl? Şöyle, ben artık kendimi küçük görmeyeceğim. Bu cümleyi söyle, yüksek sesle söyle, kalbinle söyle ve yaşa. İbn Sina'nın her sabah söylediği dua vardı. Allah'ım bugün beni dünden daha büyük yap, dünkü korkularımdan daha cesur yap, dünkü şüphelerinden daha emin yap. Bu dua kabul oluyordu. Çünkü Allah büyümeyi sever, gelişmeyi sever, değişmeyi sever. Sen neyi seversin? Aynı kalmayı mı, büyümeyi mi? Aynı kalmak kolay, büyümek zor. Ama aynı kalanlar kaybolur, büyüyenler kalır. İbn Sina 1000 yıl sonra hala burada. Çünkü büyümeyi seçmişti. Sen 1000 yıl sonra burada olmak istiyor musun? O zaman bugün büyümeye başla. Gerçek güç kendini büyütebilmek. Başka hiçbir güce ihtiyacın yok. Bu gece kendine şunu söyle: ben güçlüyüm. Çünkü değişebilirim. Sen hiç eski ortamına döndün mü? Aynı insanlar, aynı yerler, aynı konuşmalar. Ama bir şey farklı. Sen İbn Sina, 35 yaşında memleketine dönmüştü. Aynı sokaklar, aynı dükkanlar, aynı mahalle. Ama tanıyamıyordu. Çünkü o artık aynı İbn Sina değildi. Eskiden burada küçük bir çocuktu. Sorular soruyordu, kimse cevaplamıyordu. Hayaller kuruyordu, kimse inanmıyordu. Büyük olmak istiyordu, kimse takmıyordu. Şimdi geliyordu ve herkes dinliyordu. Ama o artık onların dinlemesine ihtiyacı yoktu. Bu değişimin en güzel yanı bu, sen başkalarının onayına ihtiyaç duyduğun zamanda o onay gelmiyor. Sen artık ihtiyaç duymadığında o onay geliyor. Sen de böyle yaşadın mı? Eskiden keşke beni anlasalar diyordun. Şimdi anlamasalar da olur diyorsun. Eskiden keşke beni takdir etseler diyordun. Şimdi takdir etmeseler de olur diyorsun. Bu büyüklük. İbn Sina eski arkadaşlarıyla karşılaştığında onlar aynı konuları konuşuyordu. Aynı şikayetleri ediyordu. Aynı hayatları yaşıyordu. Hiçbiri değişmemişti ama o değişmişti. O büyümüştü. O başka biri olmuştu. Bu onu üzüyor muydu? Hayır. Çünkü o artık başkalarının değişmemesinden sorumlu olmadığını biliyordu. Sen sorumlu hissediyor musun? Arkadaşların, ailen, çevren değişmediği için kendini suçlu hissediyor musun? Belki de ben onları bırakmamalıydım diye düşünüyor musun? Bu yanlış. Sen değiştiğinde onları da değiştirmeye çalışırsan ikisini de kaybedersin. Ne sen büyüyebilirsin, ne onlar.
İbn Sina şunu söylüyordu. Ben değiştim diye dünya değişmek zorunda değil. Ben büyüdüm diye herkes büyümek zorunda değil. Ben cesur oldum diye herkes cesur olmak zorunda değil. Bu kabul onu özgür kılıyordu. Sen özgür müsün? Yoksa hala başkalarını değiştirmeye çalışıyor musun? Hala onları da büyümeye zorluyor musun? Bırak. Sen sadece kendini değiştirebilirsin, sadece kendini büyütebilirsin, sadece kendini özgür kılabilirsin. Bu yeter. Çünkü sen değiştiğinde değişen bir şey daha var. Etrafındaki insanların sana bakışı. Artık seni küçük görmüyorlar, artık seni ciddiye alıyorlar, artık seninle farklı konuşuyorlar. Bu, senin değişiminin kanıtı. İbn Sina eski mahallesinde yürürken gördü, insanlar ona farklı bakıyordu. Çünkü o artık farklıydı. Sen nasıl bakıyorsun kendine? Hala eski gözlerle mi, yoksa yeni gözlerle mi? Bu gece aynaya bak ve kendine şunu söyle. Ben değiştim ve bu güzel. Bu hikaye bitmedi ama ben değişmeye başladım. İbn Sina 60 yaşına geldiğinde anlamıştı. Asıl büyüklük büyük olduğunu unutmak değil. Asıl büyüklük büyümeye devam etmek. O hala öğreniyordu. Hala sorular soruyordu. Hala değişiyordu. Çünkü asıl küçüklük şudur. Ben artık yeter kadar büyüğüm demek. Sen böyle düşünüyor musun? Artık değişmeme gerek yok diye düşünüyor musun? Artık yeter kadar büyüdüm diye düşünüyor musun? Bu en büyük tuzak. İbn Sina ölmeden önce son kitabını yazıyordu. Hala 60 yaşında. Çünkü öğrenecek şeyleri vardı, paylaşacak bilgisi vardı, büyüyecek yeri vardı. Sen kaç yaşındasın ve kaç yaşında büyümeyi bıraktın? Bu ikisi aynı mı? Çoğumuz 20 yaşında büyümeyi bırakıyoruz. Sonra 60 yaşına kadar aynı kişi olarak yaşıyoruz. Bu yaşamak değil, bu tekrarlamak. İbn Sina şunu söylüyordu. Her gün önceki gününden biraz daha büyük olmalısın. Yoksa küçülüyorsun demektir. Durmak yok, aynı kalmak yok, tekrarlamak yok. Sadece büyümek var. Sen bugün dünden daha büyük müsün? Bu hafta geçen haftadan daha cesur musun? Bu ay geçen aydan daha bilgili misin? Değilsen küçülüyorsun. Ama bu değişebilir. Şimdi, bu anda, bu cümleden sonra. Çünkü büyüklük bir karar, küçüklük de bir karar. İbn Sina'nın kararı belliydi. Senin kararın neyse ben artık küçüklüğü bırakıyorum. Ben artık büyük olmaktan korkmuyorum. Ben artık Allah'ın bana verdiği armağanları saklamıyorum. Bu cümleyi söyle, inan, yaşa. Çünkü İbn Sina'nın sırrı buydu. O kendini küçük görmemeyi seçmişti. Sen de seçebilirsin. Bugün, şimdi, bu anda. Ve yarın biraz daha büyük uyanabilirsin. Öbür gün biraz daha cesur olabilirsin. Gelecek hafta biraz daha güçlü olabilirsin.
Bu hiç bitmeyen bir hikaye, hiç durmayan bir büyüme, hiç bitmeyecek bir değişim. Ve sen bu hikayenin kahramanısın. Eğer hala buradaysan, yorumlara "Buradayım ve büyüyorum" yaz, çünkü biz buradayız. Bu yol sana iyi geliyorsa, bir dahaki videoda da birlikte olalım. Tek başına büyüme İbn Sina 1000 yıl önce başladı. Sen bugün başlayabilirsin. Artık kendini küçük görme. Selamun aleyküm.